Hoş geldiniz sevgili Casthane izleyicileri. Bu hafta hep birlikte uzun zamandır oynadığımız ve resmi çıkışını beklediğimiz Smite'ı inceleyeceğiz. İki seneden uzun bir beta sürecinde oyuncuların görüş ve fikirlerini dikkate alarak bu süreci tamamladı ve geçtiğimiz salı günü başarılı bir çıkış yaptı. Konsept olarak mitolojiyi konu almış bir oyun. Dolayısıyla oyunda karşımıza Yunan, Roman, Mısır, İskandinav, Hindu, Çin ve Maya tanrıları çıkıyor. Ayrıca ileride Japon tanrılarının da eklenmesi ihtimali olduğu konuşuluyor.
Tabii bu tanrı konusuna, konseptine karşı çıkan milletler de mevcut. Mesela Hindular. Hindular e, yaklaşık kaç taneydi? beş bin mi? on bin mi? Bir sürü tanrısı var adamların. İşte yok çekirdek tanrısı, yok tahta masa tanrısı falan. Her şeyin tanrısı var adamlar. Smite'ın da içinde bulunan Hindu tanrıların karikatürize edilmesine karşı çıkmışlar. Halbuki Smite yapımcıları Hi-Rez tüm tasvirlere göre ve lore'larına göre o, o kadar güzel resmetmiş ki ben biraz karıştırdım dünyanın ne görüşte olduğunu. Genellikle Amerika'da yaşayan Hindu vatandaşlar buna karşı çıkmış. Hindistan'da yaşayan Hindu arkadaşların umurunda değilmiş. Hindistan'da Smite oynayan birkaç kişinin fikrini de gördüm internette. Pretty awesome man diyorlardı. Yani gayet hoşlarına gitmiş.
iki bin, iki bin on ikide falan şey yapmış ya, Hindu liderlerinden biri yazılı mazılı falan dilekçe bir şeyler vermiş Hi-Rez'e, öyle bir şeyler duymuştum ben de.
Bunlar bir takım provokatör. Dinle oyun işlerini birbirinden ayıralım lütfen.
Şu anda oyunda elli bir tane tanrı bulunuyor ve her tanrının kendi mitolojilerindeki yerini anlatan bölümler de mevcut. Yani oyun eğlendirirken öğretmesini de biliyor.
Evet, eğer mitolojiyi seviyorsanız, hoşlanıyorsanız gerçekten hoşunuza gidecek bir oyun bu açıdan. Yani tanrıların kendi hikayelerinden aldıkları skill'lerle oynuyorsunuz zaten.
Tanrıların görünüşlerinde mitolojik bazı referanslar da mevcut.
Ve her tanrı için yapılmış farklı görünüşler de mevcut. Bu görünüşlerin bir kısmı oyun içinde kazandığınız puanlarla alabiliyorsunuz. Diğer bir kısmını ise satın almanız gerekiyor. Fakat satın aldığınız görünüşler oynadığınız tanrıya ek bir özellik katmıyor. Yani oyunun dengesini bozan bir pay to win mantığı söz konusu değil. Oyunun kendi içerisinde Conquest, Arena, Assault ve Joust adında ayrı oyun modları mevcut.
Conquest modu bildiğimiz moba tarzı, üç tane lane mevcut, iki tane jungle mevcut, Tower Defense ve ortada en son ölünce yendiğiniz bir abimiz mevcut. Arena ise tıpkı bir arena gibi sadece minyonların bulunduğu, herhangi bir lane olmadığı, ortada beşe beş harala gürele kapıştığınız, aksiyonun en çok olduğu mod. Assault ise oyunun size verdiği rastgele bir tanrı ile base'e dönmeden ölene kadar oynadığınız bir mod. Ayrıca Joust üç v üç ve Joust bir v bir olarak iki ayrı modu da söz konusu. Tek lane'de geçiyor, yanda ikişer jungle lane'i var.
Peki efendim, bu günün oyunu nedir? Günün çorbası gibi.
Değişik, çeşit çeşit şimdi bir sürü, burada elli tane günün oyunu var. Hepsini sayarsak burada on beş dakika anlatırım yani.
Bir de lig var.
Bir de lig var, evet. Ranked olayı. otuz günlük bir lig sürecinde topladığınız puanlarla bir üst lige çıkarak renk atlıyorsunuz.
Oyunun oynanışına bir bakalım. Vurucu noktası burası. İzometrik perspektifi bir kenara fırlatıyor ve third person oynanışıyla oyuncuyu adeta gökyüzünden alıp savaş alanlarına indiriyor ve moba oyunları arasındaki farklılığını oynanışıyla ortaya koyuyor.
Yani daha basit anlatmak gerekirse oyuna tepeden değil, seçtiğiniz karakterin arkasından bakıyorsunuz. Ben kendi adıma konuşayım. Tek aradığım şey olan o vuruş hissiyatı ve action'ı hissetme olayını size sunuyor oyun.
MOBA oyunlarında mouse ile seçtiğimiz noktaya gidiş Smite'da klavyemizdeki yön tuşlarıyla yer değiştiriyor. Mouse ise hedef alarak saldırma görevine geri dönüyor. MOBA stili eşya alımı ve yeteneklerimiz bu oyunda da mevcut. Oyundaki her tanrının oynanışı birbirinden farklı halde. Yani aynı klasmandaki bir tanrıyı seçtiğimizde oynanışı tamamen farklı olabiliyor. Ayrıca oynama stili bu durumu ciddi anlamda etkiliyor.
Smite'daki klaslar ise şöyle oluyor. Diğer bildiğimiz klaslarla karşılaştıracak olursak mesela Tank burada Guardian, A D Carry Hunter, Bruiser'lar Warrior oluyor, Jungler'lar Assassin, Mage'ler ise A P Carry oluyor. Biz LoL ya da Dota oynamadığımız için klaslarına yabancıyız, o yüzden affola yanlışımız varsa.
Mitolojik tanrılar dediğimizde aklımıza gelen ilk iki isim genelde Zeus ve Poseidon oluyor. Zeus tahmin edebileceğiniz gibi yıldırımlarıyla gökleri gürletirken Poseidon Kraken'i üzerimize savuran. Tüm mitolojiler bu tanrılar üzerine kurulu değil ya. Oyundaki her tanrı ve tanrıça eşsiz güçlere ve oynanışa sahip.
Ve dediğimiz gibi eğer mitolojiye meraklıysanız mitolojilerdeki bilmediğiniz tanrıları öğrenme şansınız da var. Ben mesela Maya mitolojisine çok yabancıydım ve onların mitolojisini öğrenmek çok hoşuma gidiyor oyunda yeni tanrı geldiği için. Keza Hindular da öyle.
Hindu tanrıları falan deyip geçmeyin. otuz iki tane temel kadrosu olsa da bu tanrıların üç yüz yirmi milyon Hindu tanrısı mevcut. Şakası yok yani.
Evet, yani evden çıkma istememe tanrısı. Efendime söyleyeyim, ay içimde bir sıkıntı var tanrısı. <laughs> Ay biraz uykum geldi de kestireyim tanrısı. Her şeyin tanrısı mevcut.
Sen dalga geç. Uykum geldi de kestireyim tanrısı önümüzdeki ay geliyor. Adı da Kumbak, kum makar, makarnalı bir şeydi ya. Neydi unuttum. Bu Hindu tanrıların isimlerini okumak gerçekten zor.
Hi-Rez'in ve Smite'ın en beğendiğim tarafı oyundaki mizah öğeleri.
I used to know an adventurer like you until I shot an arrow in his knee.
Hepsi fark edilmese de bunlara dikkatli bakıldığında gerçekten insanın hoşuna gitmiyor değil. Ne gibi diyeceksiniz?
You have my sword, and my bow, and my axe!
Tauntlar olsun, joke'lar olsun, oyuna yeni gelecek olan karşılıklı tauntlar ve joke'lar olsun. Bunlar oynarken insanın yüzünde bir gülümseme yaratmıyor değil.
Örneğin
Today Olympus, tomorrow the galaxy.
I know! We should make cookies! Cookies? Cookies? What the f is wrong with you?
Genelde oyuna her ay bir ya da iki tanrı geliyor. Oyun içi voice command sistemi güzel ve kapsamlı. Her tanrının kendine ait sesi var fakat parayla satın alınıyor. Her tanrının kendine has sesleri de karakteristik ve almaya değer.
Be right back. I'm going for jungle buff. Help White Lane! Enemy incoming! I will gank.
You rock. I'll gank left lane. I'm returning to base.
I'm the greatest. I'll gank right lane.
bizim bütün anlattıklarımızın yanında kendinizin keşfedeceği de daha birçok şey oyunda da mevcut. Oyun free to play dediğimiz gibi, yani ücretsiz. Gidiyorsunuz, bir hesap açıyorsunuz.
Aşağıdaki linkten indirebilirsiniz oyunu.
Ayrıca oyuna girdiğinizde gözünüz açık olsun çünkü Casthane klanımız da mevcut. Klanca etrafta kol geziyoruz.
Herhangi bir kriter yok klana girmek için. Herkese kapımız açık.
Bütün bu anlattıklarımızı göz önünde bulundurursanız oyun gerçekten de oynamaya değer bir oyun. Bu,
Ben şöyle söyleyeyim. Ben moba sevmeyen bir insanken ve yaklaşık nereden baksam burada on dokuz yirmi senelik bir oyun geçmişim varken şu an Smite en çok oynadığım oyun oldu.
bu haftalık da bizden bu kadar. Haftaya başka bir oyunla görüşmek üzere.
Hoşça kalın.